Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir kanalım, sizler için yeni projeler yapmak için buradayım. Evde kal sürecinde sıkılmamanız için bugün çok güzel ve çok özel bir videoyla güzel bir içerikle karşınızdayım. Ee, kanalımda birkaç videom zaten mevcut. Bir kedim var, onunla ilgili birkaç video çekmiştim. Bunları izleyip sağ alt köşede abone ol butonundan kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Video içeriklerinin devamı adına kanala abone olmanız bizim için gerçekten çok önemli. Şimdi biraz da bugünkü video içeriğinden size bahsetmek istiyorum. Bugünkü videomuzun içeriği aynı klasman grubunda olan yeni Clio ve yeni Corsa'yı dilimizin döndüğünce kıyaslamaya çalışacağız. Bunlarla ilgili belirlemiş olduğum altı adet kıyaslama seçeneklerim var. Bunlarla ilgili iki model içinde yorumlarda bulunacağız. Ee, konuşacağız. Artılarını ve eksilerini masaya yatıracağız. Yayında bir adet de konuğum olacak. Ee, sahibinden ilanlarını iyi takip ettiğini düşündüm. Araba konusunda da bilgisi olan bir arkadaşımı birazdan yayına bağlayacağım. Ee, beraber dilimizin döndüğünce bu iki aracı yorumlamaya çalışacağız. Birazdan yayında görüşmek üzere.
Evet kardeşim Kerem, yayınımıza hoş geldin.
Hoş bulduk Fatih kardeşim. Nasılsın?
İyiyim, teşekkür ederim. Sen nasılsın?
Teşekkür ederim. Ben de iyiyim. İyiyim. Malum süreç biliyorsun. Evlerdeyiz. Artık günümüz itibariyle yavaş yavaş e, bazı yasaklar kalkmaya başlıyor. Yani muhtemelen bir Haziran'dan itibaren bir şeyler bitmiş olacak. Yani biraz daha dikkat etmemiz gerekiyor. Bu hafifletme olayımız tamamen geçti, çok iyiyiz anlamına gelmemeli bence. Yine belli şeylere dikkat etmeliyiz. Sayın Cumhurbaşkanımız da açıkladı bunları. Üç şey dedi bizim için çok önemli. Birincisi mesafe, ikincisi maske, <coughs> üçüncüsü de neyimiz? Temizliğimiz çok önemli dedi. Bunları tüm izleyen arkadaşlarıma söylemek istiyorum. Gerçekten çok önemli. Günümüzde bunları kullanmamız biraz azaldı. Neden bilmiyorum. Bir anda sanki her şey bitmiş gibi azalttılar. Ama gerçekten çok dikkat etmek gerekiyor diye düşünüyorum.
Evet, ben de sana aynen katılıyorum. Sonuçta sağlığımız söz konusu. Ee, siz değerli takipçilerimiz için biz Kerem kardeşimle oturduk.
Tabii ki.
Dedik ki evler evinde canı sıkılmadan nasıl vakit geçirebilir diye sizler için güzel on numara bir içerik yapmak istedik. Videonun başında da gördüğünüz üzere iki tane model belirledik. Bunlarla ilgili Belirli kapsamlarda değerlendirme yapmaya çalışacağız dilimizin döndüğünce. İnşallah umarım sizler için güzel bir video olur. Dilersen Kerem hemen birinci aracımızla başlayalım. İlk aracımız Clio. Ben Clio'nun çok ufak boyutlarından bahsetmek istiyorum. Ee, uzunluk olarak dört bin elli milimetre, genişlik olarak bin yedi yüz doksan sekiz milimetre, yükseklik olarak da bin dört yüz kırk milimetrelik bir hacme sahip bir araç kendisi. E, tabiri caizse gerçekten güzel ve hatchback bir araç.
Evet. Ya hatchback araçlar günümüzde artık eskisi kadar şey değil. Ya kötü gözle bakılmıyor. Eskiden ne mantık vardı? Sedan olsun şöyle geniş geniş seyahat edelim gibi bir olayımız vardı. Ama artık ne oluyor günümüzde? Hatchback araçlar. Yani biraz daha küçük ebatlı araçlara dönüş sağlıyoruz. Ya bunun da çok fazla artısı var. Uzun yıllar hatchback araç kullanıp sonradan sedan araca geçen bir kişi olarak söylüyorum. Hatchback araç gerçekten mükemmel bulunmaz bir nimetmiş. Ya çünkü şöyle bir olayımız var. Ya hiç kimse şey değil, profesyonel, ben mükemmel park ederim falan olayındayız ama ya bu olay yoğun trafikte insanı ister istemez strese sokuyor. Ve kendi kendine tabii ki park eden araçlarımız var ama malum skalada düşündüğümüzde, yani altyapısal olarak tırnak içerisinde söylüyorum, maddi boyutlarda düşündüğümüzde biz bu kendi kendine park eden araçları almak durumunda değiliz şu anda diye düşünüyorum. Yani küçük arabalar, hatchback arabalar bize park yönünden en büyük mükemmellik, kolaylığı sağlıyor. Net olarak söylemek istiyorum bunu. Ya o yönden boyutları Clio'nun gerçekten güzel.
Evet.
İç hacim olarak düşünürsek de, boyuttan devam edelim o zaman. Hacim olarak düşünürsek de şöyle bir olayımız var. Clio'nun içi hiç dar değil yani. Daha rahat bir konfor sağlıyor sana. Rahat ulaşabilirlik sağlıyor diye düşünüyorum.
Evet, çok dışarıdan göründüğü gibi değil. Ben de aracı kullanmış bir insan olarak bunu gönül rahatlığıyla söyleyebilirim. Ee, bagaj hacminden bahsedecek olursak hatchback bir araç içinde gayet güzel üç yüz doksan bir litrelik bir bagaj hacmi var Clio'nun.
Aynen. Bagaj hacmi böyle eskiden olduğu gibi küçücük falan filan değil arkadaşlar. Gerçekten geniş. Ya şöyle bir şeyimiz daha var. Şu boyutundan da düşünelim olayı. Eskiden mesela bir yerden bir yere seyahat ederken ne yapıyorduk? Valizleri dolduruyorduk, bir şeyler yapıyorduk. Ya artık bu olaydan vazgeçtik. Ya kadınlarımız belki vazgeçmemiş olabilir ama biz erkekler bu olayı bıraktık. Artık yani arabanın arkasında mangal seti taşımıyoruz. Herkesin haberi olsun. Şimdi şöyle bir şey. Ya devasa boyutlarda valizler doldurmaya falan çalışırsak e, doğal olarak hatchback araçlar bize zaten küçük gelecektir. Ya bu ne için? Şehir içerisinde, şehir içi mesafelerde kullanmak için, şehir dışında kısa seyahatler için bize ne yapıyor? Bu araçlar artı getiriyor.
Evet.
diye düşünüyorum.
Yani sedan araçlarında ortalama beş litre gibi bir bagaj hacmi olduğunu düşünecek olursak bence de gayet ideal bir bagaj hacmine sahip.
Evet.
Ee, konfordan zaten biraz önce bahsetmiştik. Gayet konforlu bir araç olduğunu söylemiştik. Yakıttan bahsedelim. Şu an yani bizi en çok ilgilendiren veyahut da araç severleri, araç kullananları en çok ilgilendiren kısmı yakıt kısmı. Biliyoruz, bildiğiniz üzere Clio'nun sıfır dokuz, bir, bir iki ve bir beş motor hacimleri var. Ee, ben bir beşe biraz daha hakimim. Hani bu konuda gerçekten az yaktığını söyleyebilirim. Senin bu konuyla ilgili düşüncelerin neler?
Ya günümüzde biliyorsunuz şu meşhur olayı biz de yapalım. Ya yakıt olaylarını biliyorsunuz, dalga dalga geçiyor yani.
Dalga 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 dalgalanıyor.
Şimdi bağlamak istersek ne oluyor? Atıyorum yedi liraya alıyorduk yakıtları. Belli oranda indirimler geldi. İndirimlere binaen farklı bir boyut ortaya çıktı. Ya Clio için söylersek benzinli bir sıfır motor için şehir içi tüketim yüz kilometrede altı nokta üç litre olarak biliyorum. Haricinde bir beş e, dizel araç için söylersek de bu ne yapıyor? Şehir içi tüketimde dört nokta dört litre gibi bir şey ortaya çıkıyor. Ya bu da yıllar yılı bildiğimiz bir olay var.
Mükemmel.
Renault zaten ne yapar? Az yakar, bakımları uygun olur, parçası uygun olur diye düşünebiliriz. Yani Renault yakıt konusunda efsane bir araç zaten. Onun üzerine kolay kolay çıkabilen bir araba yok.
Evet.
Ki şöyle de düşünebiliriz olayı. Ya biz yalnız yaşayan bireyler olarak söylüyorum bunu. Belli bir lükse sahipsek, yani bir aracımız varsa ne yapıyoruz gece otururken? Ya efkarlanıyoruz, çok mutlu oluyoruz, diyoruz ki açayım bir müzik dinleyeyim, ben bunu arabamda yapayım, biraz yol gideyim diye düşünüyoruz. Bu araba bu tarz yaşayanlar için mükemmel bir şey. Yakıt yönünden bir şey daha söylemek istiyorum. Son dönemlerde ne yapıyor? Clio direkt şirket araçları olarak kullanılıyor.
Evet.
Arkadaşlar bir şirketiniz var. yüz elli araçlık bir filonuz varsa ne yaparsınız? Yakıt sizin için efsane bir giderdir. Bunu da ne yapıyorsun? Renault ile biraz daha düşürmüş oluyorsun giderlerini. Yani yakıt konusunda gerçekten Clio on numara.
Evet. Ben de aynen katılıyorum. İmzamı altına atarım. E, kısaca sürüşten bahsedelim. Sonra da bir de e, iç donanımından bahsedip Clio ile ilgili muhabbetimizi kapatalım. Sürüş konusundaki mesela yol tutuşu hakkında ben e, hatchback arabalar zaten sedanlara göre aslında daha böyle bu konuda avantajlıdır. Yere yakındır falan.
Evet.
E, gayet hoş bir yol tutuşu olduğunu düşünüyorum. Senin bu konudaki fikirlerin neler? Kısa ol- e, alacak olursak.
Ya kesinlikle kesinlikle mükemmel bir yol tutuşu var. Ya ekstradan ya biz hani iki yüz üç yüz kilometre hızlarla gitmiyoruz. Normal stabile hızlardan bahsediyoruz. Ve bu araçlar gerçekten kaldırıyor. Clio ile ilgili bu konuda en ufak söyleyeceğimiz bir şey yok. Ya şöyle bir şehir efsanesi vardır. Ben buna kesinlikle katılmıyorum. Şunu da söylemem <laughs> gerekiyor. Clio için diyorlar ki Clio dört için. Kapı ön ne diyor? Kelebek camından rüzgar sesi içeriye alıyor diyor.
Evet.
Var mıdır böyle bir durum? Sen böyle bir durum yaşadın mı?
Ya ben yaşamadım. Benim e, kullanan e, birçok arkadaşım da var. Onlarla hani onlardan da böyle bir dönüş almadım. Ama hani belki şey bir yorum olacak ama olan modeller olabilir. Şimdi bir şey diyemem. Araçtan araca fark edebilir ama ben duymadım yani.
Yani eski, yani ilk çıktığı dönemlerde böyle bir olay vardı ama sonraki modellerde arkadaşlar kesinlikle böyle bir olay yok. Buna takılı kalmayın. Ve konforlu bir araç gerçekten.
Evet. Son olarak böyle sana göre ön konsol doluluğu, işte direksiyon e, doluluğu ile ilgili kısa birkaç yorumunu alıp.
Yani kumandaları gerçekten ulaşılabilir noktada, ön konsolu dolu bir araç. Ve arkadaşlar ben şunu söylemek istiyorum. Bunu söylemeden geçemeyeceğim. Ya artık baktığımızda araçların boş paket, dolu paket olarak şeyinde içerisinde multimedya olmaması gerekiyor bence. Ya şöyle bir şey, piyasaya normal e, teknoloji piyasasına baktığımızda yüz elli iki yüz lira bandında tabletler alabiliyoruz. Ve fabrikalarında bunları tamamen tablet mantalitesiyle dokunmatik ekran olarak yerleştirmesi gerekiyor araçlara.
Evet.
Clio'nun Icon modelinde var böyle bir olayımız ve gerçekten Clio'ya çok yakışıyor. Joy modelinde yok, daha basit duruyor. Ama o dokunmatik ekran olduktan sonra araba gerçekten mükemmel ötesi bir hal almış oluyor.
Katılıyorum. Son olarak on üzerinden Clio'ya bir puan verecek olsan kaç puan verirdin?
Ya şöyle bir şey söyleyeyim. Clio her zaman torpillidir. Hem yakıt hem kullanım yönüyle. Ve Clio çiçeği burnundaki Clio alıcısı olarak şöyle söylemek isterim. on üzerinden ya sekiz puan. Bir de N A C A P testlerinden belli bir puan almış diye hatırlıyorum. Bunu yorum olarak belirtirlerse çok mutlu olurum. Tam net olarak bilmiyorum çünkü. Yorum olarak yazarlarsa ben şahsım adına söyleyeyim. Geri dönüş yapacağım onlara. Ve bunu öğrenmek istiyorum. Lütfen kullanıcılarımız yorum yapsın, izleyicilerimiz yorum yapsın. Yani benim için on üzerinden sekizdir bunun olayı.
Tamam. Çok teşekkür ederim Clio için verdiğin bilgiler için. Ee, ben de katılıyorum. on üzerinden sekiz bence de çok ideal bir puan oldu. Evet, e, programımıza Clio ile kaldım, şey Corsa ile pardon, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Corsa'nın ben yine boyut özelliklerinden bahsedeceğim. Corsa dört bin altmış milimetrelik bir uzunluğa sahip, bin yedi yüz altmış beş milimetrelik bir genişliğe, bin dört yüz otuz beş milimetrelik bir yüksekliğe sahip. Clio ile hemen hemen aynı beş on milimlik farklılıkları var. Klasik hatchback araba diyerek ben sözü yeniden sana bırakıyorum.
Ya Corsa, iki bin yirmi Corsa gerçekten dış tasarım olarak mükemmel bir boyutta.
Evet.
Ya birebir bizim yani Astra ile aynı statüde olması, görünüş olarak benzerlikler taşıması mükemmel ötesi bir şey. Ve kaslı, güçlü bir yapıya sahip Corsa çıktı karşımıza. iki bin yirmi Corsa kesinlikle görünüş olarak, tarz olarak, stil olarak gerçekten geçer not alır.
Ben de katılıyorum. Kaporta görünümü olarak gerçekten on numara bir araç olduğunu düşünüyorum. Ee, yalnız işte her güzelin bir kusuru olur derler. Corsa'nın e, bagaj e, litre hacmi üç yüz dokuz litre. Yani bu konuda Clio'ya göre çok çok geride kalmış gözüküyor.
Kesinlikle ya Corsa Opel serisi şöyle bir olay yapıyor. İç dizaynı daha geniş tutmaya çalışıyor. Bagaj hacmini biraz daha küçültüyor. Ya bu olumsuz bir şey mi? Tabii ki olumsuz bir şey. Şöyle düşünürsek şayet ya benzinli bir araç kullanıyorsam ya ülkemizin şartları doğrultusunda ne yapıyoruz? L P G takıyoruz. L P G tankı geldikten sonra simit tank dahi olsa bir şekilde stepneyi koymak isteyeceksin ve bagajda gram yer kalmıyor.
Evet.
Yani şöyle bir şey, Corsa için şunu söyleyeyim. Biraz daha şehir içi aracı mıdır? Kesinlikle şehir içi aracıdır. Hatta Corsa e, iki bin dokuzdu yanlış hatırlamıyorsam. Stil değiştirdiğinde ne diyordu? Şehrin haylazı mı diyordu?
Evet.
Şehrin haylazı diye bir motto kullanıyordu. Gerçekten şehrin haylazı olarak kalmaya devam ediyor yani bagaj hacminden dolayı.
Evet. Ee, peki Corsa'yı konfor olarak değerlendirecek olsak buna e, nasıl bir yorumda bulunursun?
Ya her şeyden ziyadesiyle zaten bir Alman ekolünü taşıyor. Bir Opel markasının adı altında gidiyor.
Evet.
Ya konfor olarak söylenecek bir şey kesinlikle yoktur. Ama vites konusunda şunu söylemek istiyorum. E S-Tronic şanzıman diye bir şanzıman kullanıyordu Corsa.
Evet.
Geçmiş dönemlerde sıklıkla karşımıza çıktı. Ya bundaki olay nedir? Kesinlikle şöyle bir şey olayı var. Geri kaçma olayı var.
Evet.
Ve bu engellenemiyor yani. Tamam, tam otomatiklerinde herhangi bir sıkıntı yok. Ama E S-Tronic şanzımanda tamamen geriye kaçıyor. Bu da bu konforu isteyen e, kullanıcılar tarafından olumsuz olarak eleştiriliyordu.
Evet. Ben de katılıyorum. Corsa hakkında çok bir bilgim yok ama mesela Clio'da özellikle söylemiştim geri kaçırmadığını. Bu aslında çok önemli bir olay. Yani özellikle araba kullanımında e, büyük şehirlerde trafik çok yoğun oluyor. Bazen dalgınlıktan olayı e, kaçırabiliyoruz veyahut da tam olarak e, hakim olamadığımızdan arabaya kaçırabiliyoruz. Acemi olduğumuzdan kaçırabiliyoruz. Bu aslında dediğim gibi önemli bir durum. Evet.
Aynen, kesinlikle.
Yine az önceki yani Clio'da da söylediğim gibi en önemli, izleyicilerin en çok dikkat edeceği şey yakıt konusu. Yakıt konusundaki fikirlerin nedir? Ben de birkaç cümleyle inşallah seni destekleyeceğim.
Ya yakıt konusunda şöyle bir olayımız var. Clio efsane ise Corsa bir o kadar gerilerde yer alıyor. Yani birisi Real Madrid ise diğeri tamamen, tamamen daha farklı bir boyut. Yani şöyle bir şey var. Yani Clio'da altı nokta üç litre yakıt hacmimiz vardı. Yakıt göstergemiz vardı. Corsa'ya geldiğimizde bu olay ne yapıyor? yüz, yüz kilometrede dikkatinizi çekiyorum. sekiz nokta yedi yakıt göstergesi oluşuyor.
Ya benim gibi biraz daha sert kullanıcılar için bu olayı ben tahmin edemiyorum.
Evet.
O yüzden ben Corsa'nın koltuğuna bence oturmamalıyım. Kendi ekonomim açısından, açısından söylüyorum. Yani gerçekten büyük sıkıntı. Ya beş nokta iki gibi bir de şehirler arası yolculuklardaki tüketimi var. Bu gerçekten bizi felakete götürür.
Evet, yakıt olarak ben de kat- evet, yakıt olarak ben de katılıyorum.
Yani Corsa'ya
Ee, yani Clio'ya kıyasla gerçekten çok yakıtlı, cebimizi biraz aşındıracak bir araba. Ee, sürüş konusundaki fikirlerin nedir?
kesinlikle. Ya Corsa'nın gerçekten sürüşü çok lezzetli, tatlı bir sürüşü var. Ya sadece işte söylediğim gibi biraz önce vites geçişlerinde olsun, geri kaçırma nedeniyle olsun biraz eksi puan alabiliyor. Ya şöyle bir şey, bir iki Essentia Corsa kullanmıştım ben daha önce. Vites geçişlerinde böyle sürekli bir hareket hali taşıyor, geri ittiriyor, öne kaldırıyor. Ondan dolayı pek fazla konfor olmuyor. Ama manuelinde ya da tam otomatiğinde herhangi bir sıkıntı olmuyor. Gerçekten kendini güvende hissedebiliyorsun. Ya kelebek camları ile ilgili eski Corsa'dan bahsediyorum.
Evet.
Kelebek, ön kelebek camları ile ilgili sıkıntılar vardı. Görüş açısını biraz daha daraltıyordu. Ama iki bin yirmi Corsa'da böyle bir olayımız yok. Gerçekten uzun boyutta bir şey yapılmış, bir tasarım oluşmuş. Güzel bir tasarım var. Ya bu konuda güzel olduğunu düşünüyorum.
Evet, bir de az önce çok güzel bir yere değindin. Ya sonuçta Alman Opel fabrikasının bir ürünü olduğundan kaynaklı e, yani denge kolları olsun, aracın dış görünümü sağlamlığı olsun. Bu konuda bence tam not almalı diye düşünüyorum. E, son olarak teknolojiden, kullanılan teknolojiden ve iç dizayndan böyle kısa bir bahsedecek olursak ön konsolundan, yine direksiyon e, tuşlarından falan.
Kesinlikle. Zaten Opel'in şöyle bir olayı vardır. Geçmişten günümüze gelen uçak kabini gibi bir kabin oluşturuyor. Çok fazla düğme, çok fazla tuş. Bu benim çok hoşuma giden bir kavramdır. E gerçekten tuşların fazla olması, göğsün gerçekten dolu dolu yerleştirilmiş olması mükemmel ötesinde bir detay taşıyor. Ya teknoloji olarak da gerçekten güzel. O P C Line modellerin incelemelerini öneririm arkadaşlarım. Ya onun içerisindeki, e, ekranı olsun, göstergeleri olsun, ya belli dağılmış tuşlar olsun mükemmel ötesi görünüyor. Ki Corsa yani Opel bence tamamdır yani. Ya Clio nasıl?
<laughs>
Biraz daha Fransa gibi. Boş biraz daha, daha rahat bir şehirdir. Ya Opel dediğimizde Almanya gibidir. Biraz daha kalabalık bir şehir olarak düşünüyorum ben.
Evet. Yine e, Clio'da da sorduğum gibi Corsa'ya on üzerinden bir puan verecek olsan bu bütün değerlendirmelerimiz ışığında kaç puan verirsin?
E şöyle bir şey, yakıttan tabii ki puan kaybediyor. Elektronik vitesten kaynaklı tabii ki puan kay- kaybediyor ama kaporta yapısında, kaslı görüntüsünden dolayı ne yapıyor? Bunları egale edebiliyor. Ben yine de eşdeğer puan <laughs> vermek isterim. on üzerinden sekiz diyebilirim yine. Ama Corsa'yı almam yani.
Evet.
Ben de iki firmanın da gönlü kalmasın diye ben de katılıyorum. on üzerinden sekiz veriyorum. Artık siz değerli takipçilerimiz kararı verirsiniz diyelim. Biz elimizden geldiğince iki aracı da böyle ana hatlarıyla çok ince ayrıntısına girmeden değerlendirmeye çalıştık. Kerem kardeşim çok teşekkür ederim. Bana bu değerli vaktini ayırdın.
Ben teşekkür ederim.
Biz değerli takipçilerimize, seyircilerimize vaktini ayırdın. Çok sağ ol. E, bilgilerin ve yorumların için gerçekten çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim. Ya şunu da söylemek isterim. Biz profesyonel bağlamda yapmıyoruz bu işleri. Amatör olarak tamamen kendi yorumlarımızı dahil ediyoruz. Yani baktığımız, gördüğümüz şeyleri, naçizane fikirlerimizi söylemeye çalışıyoruz. O yüzden arkadaşlar da eksik olduğumuz konularda bizi aydınlatırlarsa yorumlar üzerinden ben çok mutlu olurum. Ya biz de belli başlı şeylerde öğrenmiş oluruz ki biliyorsunuz öğrenme gibi bir olay denizdir, derya denizdir, açıktır sonuna kadar. O yüzden bizler de bir şeyleri öğrenmiş oluruz diye düşünüyorum.
Ben de aynen sana katılıyorum. Ee, içeriklerin devamı adına tüm takipçilerimizin bizi paylaşmalarını, önermelerini, beğenmelerini, videolarımıza yorum yapmalarını, e, ileriki çekeceğimiz videolarda bize öneri olarak Kerem kardeşimin dediği gibi de e, videolarımızın altına yorum yapmalarını bekliyoruz. E, ikimizin de gönlünde yatan bir aslan var. E, İnşallah böyle e, güzel izlenmeler gelirse onunla ilgili on numara efsane bir video çekmek planımız da var. E, yani bu konuyla ilgili de desteklerinizi bekliyoruz. Bu videoyu gerçekten çok çekmek istiyoruz. Hani onu da söylemek istiyorum. Eğer sürçülisan ettiysek affola. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Herkese iyi akşamlar.
İyi akşamlar, sağlıklı kalın.